Selamlar. Şimdi bugünkü konumuz kompakt fotoğraf makineleri. Çünkü ben iki bin on dokuz yılından bu yana, e, kuş fotoğrafçılığı yapmaya çalışıyorum. Kuş fotoğrafçılığına başlarken makine fiyatlarını araştırıyordum. E, normal bir D S L R veya aynasız makine artı onun kuş lensini almak çok maliyetli olduğu için kompakt makinelere yöneldim. Kompakt makine nedir? Ee, kabaca tabirle kendinden lensli, zoom yapabilen, burada böyle mekanik lensi bulunan ve yakınlaştırmayla, e, uzaktaki konuyu çok rahat, net bir şekilde çekebilen makinelere kompakt makine deniyor. Bu makineler profesyonel makine olarak geçmiyor. Yarı profesyonel, e, makine olarak adlandırılıyor. Çünkü aynasız makineler ve D S L R makineler kadar net, e, profesyonel, keskin sonuçlar elde edemiyorsunuz bu makinelerle. Ama yine de yine de hiç yoktan iyidir diyebileceğiniz bir makine türü. Bu elimdeki makine Nikon P bin modeli. E, üç bin milimetre zoom yapma özelliği, e, bulunsa da bu normal D S L R makinelerde iki bin milimetreye tekabül ediyor. Ve bu yakınlaştırmada çok D S L R makine kadar çok net görüntüler elde etmeniz mümkün olmuyor. Ancak bu makine ne işe yarayabilir? beş on metre kadar yakınınızdaki, e, konuları, kuşları çok çok net, D S L R makine kadar net çekebiliyor. Fakat çok uzakta bulunan kırk elli yüz metre uzaktaki konuyu yakınlaştırsa da hiçbir şekilde net çekim elde edemiyorsunuz. Gerek, e, sabitleme özelliğinin yetersizliği dolayısıyla, gerek, e, işte kompakt özelliği dolayısıyla çok uzaktaki bir konuyu yakınlaştırıp seçse de net bir sonuç elde edemiyor. E, iki bin on dokuz yılında benim aldığım ilk model Sony'nin D S C H X doksan V modeliydi. O da yanlış hatırlamıyorsam yedi yüz yirmi milimetre yakınlaştırmaya sahipti. Bundan, e, Nikon P binden daha hızlı ve bir tık daha net sonuç elde edebildiğim bir makineydi. Fakat, e, yedi yüz yirmi milimetre, yani dört yüz seksene tekabül ediyor sanırım D S L R'de. E, o ölçü bana yetersiz geldiği için, e, iki bin yirmi yılı Mayıs ayında Nikon P bin satın aldım. iki bin yirmi Mayıs fiyatı sekiz bin liraydı bu makinenin. Şu an iki bin yirmi üç Nisan ayında sanırım sıfırları yirmi beş bin lira civarında. İkinci ellerini de on sekiz on dokuz bin liraya bulmak mümkün.
Şimdi iki bin yirmiden beri ben e, Nikon P bini kullanıyorum. Yaklaşık üç yıldır. Ay fotoğraflarında çok iyi performans gösteriyor. Hani onda bir sıkıntı yok. Kuş kadar böyle flu görüntüler elde etmiyor. Ay'a gayet yaklaşıyor. Kraterleri çekebiliyor. Ee, gezegen çekenler var. Ben hiç gezegen gözlemleyecek kadar sabırlı olamadım ama gezegen fotoğraflayanlar var. Tıpkı bir teleskop gibi e, performans gösterebiliyor. Ancak iş kuş fotoğraflamaya geldiğinde insan bir yerden sonra bu makineyle e, tatmin olamıyor. Yani çok güzel bir kuş yakalıyorsunuz, arkasında güzel bir konu oluyor. E, bir virane olabilir, virane çatısı, ağaç, kayalık, tepe filan. Orada kuşu yakaladığınızda çok güzel yaklaşıyor, onda sorun yok. Ancak netleme yapmadığında, flu bir görüntü elde ettiğinizde o tatmini, o hazzı alamıyorsunuz yani fotoğraftan. Bu da hem makineden hem fotoğraftan, kuşçuluktan soğumanıza sebep oluyor. Onun yerine iki bin milimetre Nikon P bin ile çekim yapmak yerine atıyorum altı yüz milimetre bir normal D S L R lensle çekim yaptığınızda o hazzı daha çok yakalıyorsunuz. Yani arkadaşlarımın makinelerinden denediğim oldu. Hem hissiyat hem netlik, keskinlik olarak birçok açıdan böyle profesyonel hissediyorsunuz ve o keskin fotoğrafı alabiliyorsunuz. O makinelerin nasıl bir eksisi var? Nikon P binin yaklaştığı kadar konuya yaklaşamıyor. Uzaktan çekiyor. Ama en azından o netliği elde ettiğiniz için o görüntüyü hani keserek yakın bir görüntü elde etmeniz daha mümkün oluyor. O uzaktan çektiğiniz D S L R makineyle uzaktan çektiğiniz görüntüyü keserek yakınlaştırdığınızda dahi Nikon P binin uzaktan çektiği fotoğraftan daha net bir görüntü elde ediyorsunuz. Ee, şimdi akıllarda şu soru da oluşabilir. Niçin tripodda kullanmıyorsun şeklinde. Tripoda taktığınızda e, makine çok ağır olduğu için şu şekilde zoom yaptığınızda bir kere şöyle zoom yaptığınızda öne makine tartıyor, esniyor ve kadrajı ayarlasanız dahi e, hiçbir şekilde yine e, tripodda böyle verimli bir çekim elde edemedim ben. En azından kendi adıma konuşayım. Bir yere sabitlediğim halde veya tripodda bile ayarlamayı başardığım halde deklanşöre basarken en ufak bir titremede o net görüntüyü yakalayamıyorsunuz.
Bu açıdan ben e, NİKON P bin makinemi elden çıkartacağım. Yani ya satarım ya da takas ederim. Henüz ne alacağıma karar veremedim ama D S L R veya aynasız bir model, Fujifilm olabilir, e, aynasızlardan model alıp altı yüz milim bir, e, lensle birlikte iki x konverter kullanabilirim. Öyle düşünüyorum. bin iki yüz milimetre bir, e, çekim elde etmiş olurum. En azından da, e, keskin fotoğraflar elde etmiş olurum diye düşünüyorum. NİKON P bin böyle bir makine. Yani ay çekiminde dediğim gibi çok iyi. Gökyüzü çekimlerinde iyi. Böyle zaman ayarlı çekimleri var. Şimdi detaylıca özelliklerini anlatmayayım. İnternette bir sürü videoları var zaten. Ama genel itibariyle kompakt makineler böyledir. Ee, tekrar özetleyecek olursak, yüksek ölçülerdeki milimetrelere sahip D S L R bir makinenin yaklaşamayacağı yerlere yaklaşabiliyor. Yakın mesafede net çekimler elde edebiliyor ama uzakta yaklaştığı mesafelerde, çekimlerde, konularda net konular elde edilemiyor ne yazık ki. Yine de iki üç yıl kadar işimi gördü. Gayet güzel kuş çekimleri yaptım. O çekimlerden bir kısmını sergiledim. Ee, Ankara Barosu'nun fotoğrafçılık kulübünün sergisinde kuş fotoğraflarımı sergiledim. P binle çektiğim. İyisiyle kötüsüyle üç seneye geride bıraktık. Ancak şu an yollarımızı ayırmamız gerekiyor. Genel itibariyle bunları anlatabilirim. Böyle iş yoğunluğundan dolayı çok fazla video çekme imkanım olmuyor. Doğaya çıksam dahi fotoğraf çekerken video çekmek aklıma gelmiyor ama fotoğrafçılıkla ve kuşçulukla alakalı ufak tefek böyle tüyoları yine önümüzdeki videolarda veririm diye düşünüyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.